Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LOL Bebek OMG. Dev LOL Bebek. Sonra gittik yuvarlak LOL Bebek kutusu aldık. Bir sürü LOL Bebek açacağız. 3 tane, 3 kutu, 3 kutu. Neyse yüzünü göstermeyeyim. YouTube atacağız ya.
Evet, çok heyecanlıyım.
İlk önce bundan mı başlayalım?
Evet. OMG yazan bir kutuyla bize dur yazıyı gösteremiyorum.
İlk önce OMG kutu. Yaşasın açıyoruz. Çok güzel bir şey çıkacak.
Evet. Bir de çok pahalıya aldık arkadaşlar.
Aç. Evet 700 lira. Pardon 800.
Dur izleyin.
800 lira.
Hop açtım arkadaşlar. Şimdi ben tek tek göstereceğim lazım.
Hazır mısınız? Tamam gösterme kameraya. Çıkart bir tane.
Oo, bakın.
Bu ne?
Bir dakika. Bu Barbie.
Bu ne?
Arkadaşlar kandırıldık.
Bir dakika.
OMG Barbie mi demektir sanki?
OMG Barbie demek mi?
Hayır.
Böyle bir tane Barbie neden böyle pahalı? Bu ne?
Normalde bu şey çıkması lazım değil miydi? Saçı süslüsü. Bu ne?
Evet. Örgülü falan.
Arkadaşlar sakın sakın almayın.
Bu ne?
Almayın. Asla asla almayın.
Bu ne?
Çünkü çok kötü. Gördünüz mü?
Ya bu ne bu? Bu ne?
Ya Rabbi.
Başka ne çıktı?
Ben OMG çıkmasını isterdim.
Belki başka bir tane OMG vardır.
Bu kandırıyorlar herhalde bizi. Kazıklamıyorlar. Arkadaşlar paketimiz var.
Bu ne?
Bir göstereyim. Heh.
Toput toput. Bu ne?
Arkadaşlar elbisesi çıktı.
Aç bakayım.
Ama arkadaşlar sorun değil.
Ay bir şey çıktı.
Sorun değil arkadaşlar.
Bu ne?
Arkadaşlar neyse bunu en son gösterelim.
Böyle bir şey çıktı.
Ver onu. OMG yazıyor orada.
Tamam gözündü. Göründü.
Hayır ver şunu, nerede?
Ne?
<laughs> Bulamadım. Arkadaşlar bakın. Bunun elbisesi değildir bu çünkü.
Aa!
Arkadaşlar neden biliyor musunuz? Çünkü normalde böyle olmuyor.
Ama bu ne?
OMG bu mudur? Arkadaşlar bir şöyle göster.
Arkadaşlar sonra acaba ilk baş 800 lira olduğu için acaba ilk baş Barbie geliyor sonra OMG mi geliyor?
Yok öyle olmaz. Ama arkadaşlar bak, OMG'nin kendisi böyle olmaz. Elbisesi kendisi olmaz. Ayakkabısı bile yok.
Ayakkabısı. Ana! Ayakkabısı da yok. Çakmaların çakması.
Bakın arkadaşlar boş bakın. Ay gösteremiyorum.
İçinde başka ne var? İçinde başka ne?
Gösteremiyorum. Kamera nerede?
Açsana be. İçini göstereyim.
Hayır bir şunu göster bak. Boş arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Anlamıyorum. Evet.
Evet.
Gördünüz.
Kutu boş.
Arkadaşlar bu bakın OMG yazıyor ama göremiyorsunuz. Neden? Heh, OMG yazıyor. Askılık şurası şöyle.
Ama bir dakika şimdi OMG yazdığına göre bu OMG mi yani? Durun şöyle ışıkta göstererek. Yani OMG mi şimdi bu?
Evet onun Arkadaşlar başka bir şey yok. Bakın nasıl. Şurası şöyle bir şeydir. Uzaktan görürsünler.
Uzaktan daha iyi gözükür. Hayır, yaklaştırma şöyle uzaktan. OMG böyle bir şey mi? Ama benim çok istediğim kadar yokmuş bu OMG.
Arkadaşlar bakın.
Ben çok istiyordum yani. Bunu mu istiyordum ben?
Arkadaşlar bakın şurası şey. Hani askıya asıyorsunuz ya. Bakın göstereyim. Askısı nerede onun? <laughs> Arkadaşlar bakın. Asıyorum. Astım. Gördünüz mü?
Hı.
Mesela bakın şimdi. Bunu buna deneyeceğiz arkadaşlar şimdi. Görüyor musunuz? Bir dakika ben takayım hemen geliyorum. Bu herhalde şöyle takılan bir şey mi bu? Hiçbir şey bilmiyorum. Yeni alıyorum. Hiç bilmiyorum. Sanırım
OMG böyle bir şey mi yoksa?
arkadaşlar hiç beğenmedim.
Hayır değil tabii ki de. OMG böyle bir şey değil de. Ben de beğenmedim. Yani 800 lira bu.
Sakın almayın. Aa, arkadaşlar böyle. Anladın bak.
Ama daha bir sürü kutumuz var.
Böyle. Ama çok saçma. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü kocaman upuzun bu ne? Değer mi buna?
Evet. Değmez.
Evet, iğrenç.
Ama bir tane kutumuz var.
Arkadaşlar kamera birden bir şey oluyor. Pardon.
Of Özce of. Özce kamerayı unutmuşuz öyle. Özce gitti bunun paketini açtı. Paketini açtı bunu. Dev.
Bunun normalde lol bebek şeklinde, ay, lol bebek resminde şey vardı, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bakın bunda kandırıldık biz. Anladınız mı? Bay bay buna.
Ama bu var. En azından bu var. En azından bu var.
Evet.
Aç bakalım.
Arkadaşlar bir gösterelim.
Aç.
Buna baktık işte. Baktığımız buydu. Kötü bir şey.
OMG. Evet, almayın.
Dıştan çok güzel, içten berbat. Kesin almayın şunu. Hayır arkadaşlar bunu değil. Bu dev kutuyu en son.
Bu kargo. Kargo sonra açılacak.
Çünkü arkadaşlar en güzeli en sona. Bu da güzeldir diye düşünüyorum ama o dev... Oha! <laughs> Düşüyordu.
Şimdi kargo.
Arkadaşlar neden poşette göndermişler?
Kargolar zaten öyle gönderiliyor.
Arkadaşlar heyecanlandım.
Ay ne?
Arkadaşlar paketi yok. Ama olsun sorun değil paketi. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ne? Bir dakika ne?
Nerede bunun içindekiler? Nerede bunun içindekiler?
Ama nerede?
Kapağı yok arkadaşlar.
Aa.
Kandırıldık.
Bu ne? Bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar bunu sakın almayın.
Bu ne?
Alırsın. Lütfen.
Bu ne? Bir dakika, bu ne?
Bakın arkadaşlar bir bakın. Gördünüz mü?
Boş.
Bakın boş. Bakın bir dur. Bir dur.
Bir daha bu siteden hiçbir şey almayalım.
Bu dakika. Uzaktan göstereyim. Görünüyor mu şu an? Bu içi. Bu dışı. İçi kapağı bile yok. Ölüyorum. Bu nasıl kandırılmak?
Ama ya keşke bu siteden almasaydık.
Gidin.
Buna da 500 lira verdik. 500.
Arkadaşlar artık bu da yalan çıkarsa arkadaşlar. Ne? Bir dakika.
Bakın göstereyim şöyle kulbuna.
Bu ne?
Arkadaşlar eğer bu da yalan çıkarsa ben ölürüm.
En güzeli, en güzeli çıkıyor.
Bakın arkadaşlar ağır birazcık bakın. Böyle.
Evet, dev bir şey. Hadi açalım.
Dur hayır, açılışını da göster.
Çok güzel çıkacak.
Arkadaşlar bir tane elime alıyorum ne gelirse. Arkadaşlar bekleyin.
Yanlışlıkla bunun paketini nasıl açtın ya? Bundan başlamayacaktık.
Yırtmaç değil.